Selamünaleyküm. Bugün 10 Aralık 2021 Cuma, Afrika Nijer ülkesindeyiz. Ali ve Fatma Demirtaş kardeşimizin açmış olduğu su kuyusunu kontrol etmek için bugün buraya geldik. Kuyumuzu kontrol ettik. Su kuyumuz aktif bir şekilde çalışmaktadır. Bu sudan köy halkı istifade ettiği gibi akan sudan da köyün hayvanları, köylünün hayvanları istifade ediyor. Rabbim yapmış olduğunuz hayrı kabul eylesin. Amin.
Wallahi kaba ce wani lokaci ake sakawa za a ɗaure kara ko wani ɓawa haka in za a yi da in kyau gare shi yawanci ko dabbobi da sun zo sai su sha hanyar ba. Za a gaya ma mutanen kowane mai kyau kawai hanya kasa.